Evet, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben soruyorum, sen bir oyunu oynuyoruz. Oğlumun kulağında kulaklık var, müzik açık şu anda. Kağıtta yazılı kelimeler var. Bunları ben seçeceğim, söyleyeceğim. O tahmin etmeye çalışacak. Bakalım kazanabilecek mi? Kedicikler.
Ne?
Kedicikler.
Kediker.
Kedicikler.
Kedikler.
Kedicikler. 1'de 0. Akvaryum.
Akvaryum.
1'de 1. Masa.
Ne?
Masa.
Masa.
2'de 1. Apartman.
Ne?
Apartman.
Bak bak. <laughs>
Maalesef kaybettin. Apartman. Televizyon.
Televizyon.
Kazandı. Bildi. Bisiklet.
He?
Bisiklet.
Bisiklet.
Vallahi yine bildi.
Ergin onun müziği açık değildir ha.
Saat.
Saat.
Onu da bildi. Gel bakayım, müzik açık mı? Vallahi açık, bilmiyor. Tost makinesi.
Ne?
Tost makinesi.
Bilmiyorum.
Bilemedi. Tost makinesi.
Bilmediklerine pas demiyor.
Gelsene. Gelsene.
Yasak.
Gelsene. Ben biraz fazla bağırıyorum, duyuyor galiba. O yüzden sesimi kıstım azıcık. Yüzük. Yüzük.
Sucuk.
Ha, sucuk, yüzük.
<laughs>
Tesbih.
Tesbih.
Aferin lan. Bildi. Yastık.
Yastık.
Bunu da bildi. Bakalım kaçta kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 10, 11 tanenin 7 tanesini bilmiş. Tebrik ediyoruz Emirhan'ı.
Sıra bende.
Şimdi sıra Batuhan'da.
Şimdi şarkıyı başla.
Şarkıyı değiştir. Kağıtları karıştıralım.
Otur Batuhan oraya oğlum.
Gel otur Emirhan. Geç tarafa oğlum sen.
Dur, şarkıyı değiştireyim.
Açtın mı şarkıyı şimdi?
Açtım.
Şimdi seçiyorum. Batuhan ben söyleyeceğim, sen bileceksin, tamam mı?
Ben biliyorum.
Gelsene.
Ne?
Gelsene.
Gelsene.
Bildi. Yüzük.
Müzik.
Yüzük.
Müzik.
Yüzük.
Tamam bitti Ergin.
A.
Yüzük.
Kedi.
<laughs> Tost makinesi.
Ha?
Tost makinesi.
Top makinesi.
Evet, kabul ediyorum bunu. Apartman.
Ha?
Apartman.
Apartman.
Bunu da kabul ediyorum. Kedicikler.
Ha?
Kedicikler.
Kedicikler.
Bunu da kabul ediyorum. Biliyor, doğru biliyor hepsini. Akvaryum.
Ha?
Akvaryum.
Akvaryum.
Vallahi bunu da bildi. Şarkı açık mı?
Bir Ben çok bağırıyorsun. Hem de çok yakınımdasın.
Bakayım kulağına. Vallahi şarkı açık. Şarkıyı değiştir. Başka bir şarkıya geç. Elif'in sol şarkılarını dinlemeyelim.
Ben sana aç. Aferin lan. <laughs> Ben bildim. Ben bildim.
Tamam, başka şarkıya geçtik. Bardak.
Bardak.
Vallahi biliyor. Çeyiz.
Çeyiz.
<laughs> Sayalım bakalım kaç oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane oyunumuz kalmış. Araba.
Araba.
Bunu da bildi. <laughs> 9. Git lan.
Git lan.
Bunu da bildi. Tebrikler.
Ses gelmiyor.
Batuhan 10'da 9 yaptı. Evet. Oyunumuzun sonuna geldik. Teşekkür ederiz.
Bay bay.